Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane bebeğe bakacağım. Hadi başlayalım. Hey minnoklar.
Ne var?
Minikler. Minikler.
Ne var? Sen benim yapmıyorsun ya.
Gelin. Hadi gelin bebişlerim. Ağlama. Kızım gel. Gel kızım gel, ağlama gel. Gel kızım. Bak kardeşin de ağlıyor.
Ağlaşın bana ne?
Aa olmaz. Gelin size mama sandalyesi koyacağım ben. Daha bir sürü işim var ki duymayın.
Hey.
Ay. He.
Bana koydun. Ha?
Oturun. Hadi oturun.
Oturamıyorum. Ha.
Oturun. Minik kız hadi otur bakalım. Nereye? Aferin. Şimdi size sütü yapacağım.
Yemek isteriz, yemek isteriz, yemek isteriz, yemek isteriz, yemek isteriz, yemek isteriz, yemek.
Bakayım şunun kıvamına. Oo sıcakmış. Durun ben bunu ılıtayım ha kızlarım. Aa, piş. Bakayım tadına. Heh ılımış. Alın kızlarım. Otur.
Ne? Ne?
Kızım sen de al hadi. Al. Toksun galiba. Hadi gelin size oyun yeri koyacağım. Sonra ben işime gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi ayrı ayrı oynayın, kavga etmeyin.
Bu iş benim.
Heh. Dur size bir tane de maymun vereyim.
Ne maymun ya, biz maymun muyuz?
Al kızım. Sen de al. Ay helal kızım. Ne oldu sana?
Ya.
Aldın mı?
Ya. Anne ben kola içeceğim.
Hayır.
<laughs> Ben kola içeceğim.
Kızım. Al bakalım şunu. Şunu alır mısın?
<laughs> Ben kola içeceğim.
Kızlar o işim var.
<laughs> O bu abi ki.
Uyuyun. Hadi.
Ya of tamam ya. Çok sıkıcısınız.
Pış pış pış. Pış, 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 pış. Ayrı ayrı uyuyun. Kavga ediyorsun sonra. Uyudular. Tamam. Ben üst katı süpürebilirim. Ha. Ay üst katlarına kadar tozlanmış. Çocuklarım duymasın. Ha, uyusunlar onlar. Aa, mesaj geldi. Alo. Kimsiniz? Tamam, görüşürüz. Evet, silelim bir de. Oo. Aa, çocuğum ağlıyor.
Ne? Ne?
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu size? Efendim annem. İyi. Ne yaptı? Bu kim ya? Allah'ım. Gel burnunu öksür. Ha. Aferin. Pst. Kızım. Kızım.
Bana vurdu.
Gel.
Bana vurdu. Bana vurdu.
Şşş. Hadi gelin.
O gelmesin.
O da gelsin. O senin kardeşin.
Gel. Bizi şeyde taşı. Şu ikili olan şey var ya.
Ay, onu bulamadım.
En başta.
Heh, burada. Binin.
Bu çok çirkin bir bebek.
O erkek.
Ha. Çok çirkin. Çok çirkin.
Gelin bakın size manzarayı getirdim.
Çok çirkin.
Ay düştük.
Hey.
Yok bir şey.
Çok çirkin. <clears throat>
Bakın manzaraya. Tamam, doyduysanız gidelim evimize.
Ne?
Uyuyacağız ya da. Ay kızım gel bir.
Hı, çok çirkin bir bebek.
Tamam gel.
Alamıyorsun bir türlü beceriksiz anne.
Anneyi öyle mi denilir? Seni büyüttüm, ben doğurdum.
Evet dönün. Olabilir.
Bakın buralar çok güzel değil mi? Beni hiç annem gezdirmedi.
Gezdirseymiş benim umurumda değil.
Uykun mu geldi senin?
Evet.
Gelin yatalım.
Yatalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya!
Uyuyun.
Çabuk. Ya!
Gel kızım sen buraya. Ah ne oluyor?
Ne oldu?
Bilmiyorum. Aa!
Kardeşimi banladı katil.
Kızım nasıl banlayayım ben? Banlamadım ki.
Banladın. Katil anne.
Hayır, yanlışlıkla oldu.
Katil var.
Kızım gel. Neredesin? Kızım ben başlangıca gidip geliyorum.
Gizlice gideyim de dolapları yiyeyim. <laughs>
Aa, bu hiçbir yerde yok ya. Nerede bu?
Ne oluyor?
Aa, evi sildim yanlış. Dur geliyorum kızım.
Ne? Ne?
Tamam ağlama bebeğim.
Ne? Ne? Ne?
Bu kim ya?
Aşkım. Arkadaşlar. Bakın bu da bebeğimin annesi, babası. Hoş geldin.
Baba, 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 baba.
Gel gezelim biz gel.
Baba, baba.
Sen değil. Allah. Ne yaptınız beni?
Baba. Baba.
Gel. Neredesin bebeğim?
Havadayım, uçuyorum.
Burak neredesin? 35'e gel. Zıpla. Neredesin?
Buradayım.
Ay kızım gel. Yürü. Hadi babayla oyna.
Babam nerede?
Babası.
Hı? Babam nerede?
Aa, nereye gitti?
Hı, babam yok.
Baba nerede?
Babam nerede?
Baba yok.
Babam yok.
Heh, buradaymış, pijamasını giymiş. Bak.
Bu da. Hı.
Evet, ben de pijamamı giyeyim.
Baba, baba.
Hadi sen babayla oyna.
Anne, baba, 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 baba.
<laughs> Hadi gezdirsin baba seni.
Baba. Baba. Baba.
Ev diyor kızım sana baba. Ben de ellerimi yıkayayım be.
Baba. Beni uyut. Uyut.
Uyuyacağım mı, ben uyutayım?
Aa, babam uyutsun.
İyi, git babanla uyu. Bir daha uyutmayacağım seni.
<laughs>
<laughs> Şaka oldu. Oh, ben bir duş alayım kızım. Aldım.
Sen beni sevmiyorsun.
Gel, neredesin?
Hı. Yat.
Hadi gece oldu, yatıyoruz. Neredesin kız? Alt katta. Uyudu.
Gel biz de yatalım. İyi geceler. Uf, sabah körü, ay gecede körü de kim bu ya? Aa, bebeğim ağrıyor.
Ne? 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 Ne?
Piş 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 piş. Hadi uyu bakalım. Piş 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 piş. Uyudu. Yat bakalım. Hayır, bu kim evde? Aa. Hayır, beni bırak. Aa. Hayır, beni evin dışına attı. Hayır, bebişim ağlıyor. Allah! Çocuğu banladık. Gel gel kızım gel, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Gel. Aa. Hadi gel uyu uyu. Uykun yok mu senin kızım?
Hayır, o abi beni uyandırdı.
Yağmur. Bakalım abi. Git bakalım abisi.
O baba.
Kızım. En aşağı kata gelsene. Hayır kızım. Kızımı bırak seni. Hayır kızım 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 kızım. Neredesin? Gördüm seni, geliyorum. Geliyorum kızım, merak etme. Hayır boğulma. Hayır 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 hayır.
Olamaz, olamaz, olamaz. Baban evde parti veriyor kızım. Heh, iyi misin? Gel şömineye geç karşısına, gel kızım. Tamam, geliyorum ben de.
Babam nerede?
Baba nerede?
Nerede baba?
Babası parti yapıyordu kızım.
Nerede o?
Babası nereye gitti? Saklambaç mı oynuyor çocuk?
Nerede o?
Bilmiyorum. Bak git çocuğumdan uzak dur. Bebeğimden uzak dur. Gel bebeğim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük at arkadaşlarla.
Mua.
Aferin. Görüşürüz.